KAAN'ın yerli motoru için hedef iki bin otuz iki. beş G ihalesi Ağustos'ta gerçekleştirilecek. Uzmanlar on altı milyar şifrenin sızdırıldığını açıkladı. A B D ordusu siber uzmanlarına yarbay rütbesi verdi. Starship roketi test öncesi patladı. Türk uydu ikmal sisteminin ilk testi iki bin yirmi yedide gerçekleşecek. Midjourney yapay zeka videoları üretmeye başladı. Bu hafta savunma sanayinden siber güvenliğe, uzay teknolojilerinden yapay zekaya kadar pek çok alanda önemli gelişmeler yaşandı. Bilim ve teknoloji dünyasında kaçırmamanız gereken yedi önemli gelişme sizlerle. TUSAŞ Motor Sanayi A Ş Genel Müdürü Mehmet Demiroğlu, Paris Havacılık Fuarı'nda yaptığı konuşmada Türkiye'nin beşinci nesil muharip uçağı Kaan için geliştirilen T F otuz beş bin turbofan motorunun ilk yer testlerinin iki bin yirmi altıda gerçekleştirileceğini, uçuş testlerinin ise iki bin yirmi sekize kadar süreceğini ve entegrasyonun iki bin otuz iki sonuna dek tamamlanmasının planlandığını açıkladı. T F otuz beş bin saatte otuz beş bin pound itme gücüyle yerli hava kuvvetlerine stratejik hareket kabiliyeti kazandırmayı hedefliyor. Projede kritik aşama olarak görülen malzeme dayanıklılığı testleri önümüzdeki iki yıl boyunca yüksek sıcaklığa ve titreşime karşı değerlendirilecek. Bu süreçte dıştan teknoloji transferi yerine tamamen milli tasarım ve üretim yöntemleri kullanılacak. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, beş G frekans tahsis ihalelerinin planlandığı şekilde Ağustos iki bin yirmi beşte tamamlanacağını duyurdu. İlk olarak İstanbul, Ankara ve İzmir'de başlayacak beş G yayını iki bin yirmi altıda şehir merkezlerinin yüzde seksenine ulaşacak. Bakan, yerli baz istasyonu üreticilerine öncelik tanıyacak, altyapıyı milli kaynaklarla güçlendireceğiz dedi. Sözleşme şartlarına göre operatörler, ihale sonrasında beş yıl içinde ülke genelinde kapsama sağlamaktan sorumlu olacak. Uluslararası Siber Güvenlik Kuruluşu Cyber News, yaklaşık on altı milyar e-posta adresi ve parola bilgisinin karanlık ağda yayıldığını açıkladı. Apple, Google, Facebook, GitHub, Telegram ve devlet hizmetlerine ait kimlik bilgilerinin de yer aldığı listelerde veri tabanlarının yüzde on beşinin hala aktif hesaplara ait olduğu belirlendi. Uzmanlar kullanıcıların tüm parolalarını güncellemelerini, iki aşamalı doğrulamayı etkinleştirmelerini ve karmaşık benzersiz şifre yöneticisi kullanmalarını öneriyor. Sızıntının kesin kaynağı henüz netleşmiş değil.
A B D Savunma Bakanlığı, Silikon Vadisi'nden önemli teknoloji yöneticilerine yarbay unvanı verdi. Meta Teknik Direktörü, OpenAI Ürün Direktörü, Palantir C T O'su ve birkaç Ar-Ge uzmanı yeni unvanları alanlar arasında. Bu gelişme A B D ordusunun ve istihbarat birimlerinin yapay zeka ve büyük veri teknolojilerinde özel sektörle işbirliğini derinleştirdiğini gösteriyor. Savunma projelerindeki teknoloji entegrasyonu ile birlikte söz konusu isimler strateji geliştirme ve proje denetimi görevlerini üstlenecek. SpaceX'in Teksas'taki tesisinde on sekiz Haziran'da yapılan sabit ateşleme denemesinde Ship otuz altı kodlu Starship örnek modeli patlayarak imha oldu. Raptor tipi motor bağlantı ekipmanlarındaki tolerans sorunu alevlenmeye ve parçaların savrularak test donanımına zarar vermesine yol açtı. Patlamanın ardından Elon Musk sosyal medyada kazayla dalga geçerek sadece küçük bir çizik mesajını paylaştı. Şirket yeni bir örnek modeliyle önümüzdeki ay yeniden test yapmayı planlıyor. Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün, Şimşek bir uydu ikmal sistemi için ilk kalkış denemesinin iki bin yirmi yedide yapılacağını açıkladı. Sıvı yakıtlı ana motorla katı yakıtlı destek roketlerinden oluşan sistem en az dört yüz kilogram uyduları alçak dünya yörüngesine çıkarabilecek. Yerli tasarım kontrol elektroniği, veri iletişim modülleri ve itki sistemleriyle donatılan Şimşek bir, yılda altı ila sekiz fırlatma kapasitesiyle Türkiye'nin kendi uydularını düşük maliyetle yörüngeye yerleştirmesini sağlayacak. Bu yıl sonuna kadar bileşen testleri tamamlanması planlanıyor. Görsel üretim platformu Midjourney, V bir adlı ilk yapay zeka video modelini tanıttı. Kullanıcılar platformda oluşturdukları görsellerden veya yükledikleri fotoğraflardan otomatik olarak beş saniyelik dört farklı video üretebilecek. Model, kareler arasında tutarlı renk ve hareket sürekliliği sağlamak için yayılma temelli algoritmaları optimize ediyor. Midjourney ekibi, statik görüntüleri yaşatan birinci adımı attık. Sırada anlatımı zenginleştiren gelişmiş özellikler var diyor. Gelecek sürümlerde sesli anlatım, daha uzun süre ve gerçek zamanlı ön izleme işlevleri eklenmesi planlanıyor. Bu hafta bilim ve teknoloji dünyasında yaşanan gelişmeler bu şekildeydi. Yeni gelişmelerle görüşmek üzere.